Metina.
Güzel bir havada Yılan Pınarı'na piknik yapmaya geldik ve buradaki Mart ve Nisan aylarında ortaya çıkan zararsız yılanları görmek için buraya geldik ailece. Burada hemen yakınında, Yılan Pınarı'nın yakınında ailemizle güzel bir piknik yaptık, eğlendik. Burada doğaya zararsız olan yılanları da görme imkanı bulduk. Burada Yüksekova'nın bir doğa harikası mevcut. Kayaların ortasında meydana gelen güzel su kaynakları mevcut. Burada e, piknik yapmaya gelen insanların da bu doğaya zarar vermemesini, kirletmemesini istiyoruz. Buraya gelen insanların keyiflerince eğlenmesini ve zararsız bir şekilde bu doğayı terk etmelerini talep ediyoruz, istiyoruz. Şurada görüyor musun? Şurada görüyor musun? Ha?
Bana bijim xuda tepki ki çend pis.